Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta Alli karakteri şu anda görmüş olduğunuz gibi 0 kupada ve tek seferde tek hesaplaşmaya girip 1000 kupaya kadar hiç lobiye dönmeden kupa kasacağım. Ve lobiye döndüğümüz zaman artı 1000 yazısını göreceğiz arkadaşlar. Alli karakteri geldiğinden beri bu seriyi yorumlarda yazıyordunuz. Arkadaşlar bu seriyi çekmem 3-4 saatim oluyor yani. Lobiye dönmeden 3-4 saat oynuyorum. Bu yüzden videonun başına hemen bir tane beğeni atmayı unutmayın. 1000 like yapalım videoyu. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Karakteri tam anlamıyla atak haliyle birlikte kullanacağım arkadaşlar. İkinci aksesuar ve ikinci yıldız gücüyle birlikte maça gireceğim. Karakter ile birlikte 491 kupaya kadar şu anda geldim. Sizinle beraber 500 kupaya ulaşmak istedim tabii ki arkadaşlar. Şu ana kadar sadece bir kere öldüm. Yani ilk dörde girmeyi hep başardım daha doğrusu. Her seferinde birinci olmadım da bir kere ilk dörde giremedim. Yani kazanma serisi bir kere bozuldu arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde kasılıyor karakter. Bakalım sağ taraftan başlattı bizi arkadaşlar. Elimizde çok fazlasıyla Edgar var. 3 tane Edgar nasıl denk geldi ya? Neyse Alli gelmedi en azından. Alli'nin gelmemesi bizi bir tık rahatlatır. Şöyle hemen ilk kutumuzu bir alalım. Ona dahil olmayacağım abi. O VS'ye dahil olmayacağım. Ben birazcık bir kutu kasılıyorum ama bak buraya dahil olurum. Dostum merhaba. Yapacak çok fazla bir şey yok yani. Emz'le beraber seni kesmek, düşürmek zorundayım. Bir tane daha Edgar'ımız var orada. Edgar'lara birazcık daha yük kasıldıktan sonra gidebilirim arkadaşlar. Şu anda biraz erken bir aşama. Sağ taraftan şu çalıya bir girelim. Aksesuarımı da basacağım. Evet, birisi varsa görmüş olalım diyecektim. Selamünaleyküm, bir ateş etmeyi düşünüyor musun? <laughs> Yoksa Alli'yi gören bazen böyle gerçekten full sabit duruyor arkadaşlar. Yani karakter o kadar güçlü ki bazıları zaten öldük abi deyip hani oynamayı bırakabiliyorlar. Gerçekten yapıyorlar bunu. Düşük kupalarda oldu. Yüksek kupada olur mu bilmiyorum. Artık onu da deneyimleyeceğiz. Kenji'nin bir tanesi acayip coştu ha. Kenji şu an Yargı Mation. O zaman Kenji'yi kesme vakti gelmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok Kenji'ciğim. Görüşmek üzere. Sol aşağıda son adamımız Edgar mı yani? Hocam sen misin? Gördün mü beni? Gel atla hadi. Gel bana gel. Tek vuruşta keseceğim seni gel. Kestim. Kestim. Kasıyor arkadaşlar ya. İnternetim hala düzelmedi. Neyse, birinci olmayı en azından başardık. Bir galibiyetle de birlikte şu anda 596 kupaya kadar da geldim. Tabii ki dedim 600 kupayı da beraber olalım. 1000 kupaya kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sol taraftan başlattı bakalım bizi. Karşımızda tehlikeli karakterler birkaç tane var. Ama bence halledebiliriz hocam. Onlardan zarar gelmeden bu işi çözeceğiz. Evet, o yük benim. O yük benim ve teaming de yok hocam. Hayır. Görüşmek üzere. Ben buradaki yükleri alacağım. Şunu bir alayım en azından. Tamam. Bu adam bize kafayı taktı bu arada. Naneyi yedik galiba arkadaşlar. Evet, Surge'ün yerini biliyoruz artık. Artık Surge'ün yerini Aksuar'la birlikte biliyoruz. Onu da kestik ve şöyle dördüncü yükümü de aldım. Oyunun bir sakin kalırsa lütfen oyunum. Hala kötü internetle uğraşıyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde oynuyorum oyunu yani, kusura bakmayın. Şimdi o hala orada mı? Değil. Tamam, şu tarafa geçmiş.
Kardeşim buradan gitmen lazım artık. Yani bir ya artık bunu bir anlaman lazım. Zor değil be kral. Vallahi değil. Yeminle değil. Oo, bir saniye ya. Buraları kalabalıklaşıyor arkadaşlar. Bir saniye hocam. Edgar'a dön Edgar'a. Bir dön Edgar'a artık. Bir ben hariç birisine ateş et. Bonnie ya. Ha çok şükür ya. Allah Allah, adam sinir etti ya. Dümdüz bize oynuyor sadece. O Lily. Ha tamam. Gel buraya gel gel. Gel gel. Tamam hadi görüşürüz. Rahatladık hocam. Gerçekten rahatladık. Aksesuarla birlikte şuraları bir kolaçan edeceğim ben yine bu arada. Birileri varsa zaten aksesuarımız tetiklenecek. Evet şu anda birinin canı azaldığı için görüyorum. Okey. Ortadaki Lily mi abi peki? Lily'yi nasıl kesebiliriz? Ulti ile gidersek kesebiliriz diye düşünüyorum orada. Lily bence şu an çok da... Aa, Spike'mış o. Hocam Lily nerede? Lily'yi ne yaptın sen? Kestin mi ya? Lily'yi kesmiş olamazsın. Şöyle bir aksesuar açacağım. Selamünaleyküm. Hayır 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 hayır. Bayrına kalmaz el. El bayrına kalmaz. O işi bir geç. Bayrıncık sırada sen varsın. Selamünaleyküm. Şöyle kötü bir sekiş. Oha otoyime bak. Tövbe bismillah. Otoyim kör ediyor. Keseyim mi kral? Al. Aa tek yemedi. Neyse tamam. İkinci mermi de alıp yine birincilikle birlikte kupa kasmaya devam ediyoruz. Şu anda kupamı 687'ye kadar getirdim. Yani ilk ikiye girmeyi başarırsam 700 kupaya ulaşmış olacağım. Lobiye tabii ki dönmedik arkadaşlar. Aynı hızla devam ediyoruz. Bakalım sağ aşağıdan başlattı bizi. Şimdi solumuzda bir Edgar'cık var. Edgar'cık buraya gelmezse güzel bir şekilde yükleri toplarız diyeceğim de. Gelecek mi? Korktu galiba, gelmedi yani. Yok orada bir yük varmış. Önce ona gitti. Gelmezsin ya Edgar'ım. Aynen aynen git git şeye git. Harikasın kardeşim. Gidiyorum ben. Görüşmek üzere Edgar'cığım. Baby görüşürüz. Onu bir görmem lazım benim. Evet bana rushlıyor şu anda. Neyse gidelim arkadaşlar. Şu an riske atmayalım. Durumu riske atmayalım da şuradakini bir alabilir miyim? Tamam, bunu aldım hemen gidiyorum. Hop beni vuramadın çocuk adam. Atladın onun üstüne Edgar. Helalsin lan, o da zıpladı sonra. Vallahi çok mantıklı bir iş. Neden mantıklı iş? Çünkü ben oradaydım. Evet güzel. Boşa gitmedi Edgar'cığım. Senin için hallettim o adamı. Rahatta kal. 4 tane yükümüz var. Güzel gidiyoruz. Seni kestim bro. Yapacak bir şey yok. Kötü pozisyon. Kötü denk geldin. Squeak valla 2 yükü aldık sayende ama sana da gelirim. Yani bence çok zorlama beni. Beni çok zorlamanı tavsiye etmezdim sana da. Hocam zorlamasaydın keşke ya. Valla oğlum o yükü almasam ölüyor muydum ben? Yok ölmüyordum. 400 can geldi. 108 kalacaktı. Squeak iyiymiş hocam. Squeak güzel vurdu da. Neyse yine. Ne var ya? Ne var dostum ya? O bebek ne oldu ya? Ne var bu kadar yani ya? Sürekli ben ben ben. Seni yiyeceğim bu arada. Haberin olsun. Zamanlama çok kötü.
Zamanlama kötü değil. Zamanlamayla birlikte birinciliğimizi buradan almış olduk. Güzel. Ya birinci olmamız gerekiyordu ya ikinci olmamız gerekiyordu. Birinci olduğumuz için şu anda 700 kupayı da geçtik. Artık son 300 kupa kaldı kasmam gereken. Karakterle birlikte 797 kupaya kadar da geldik. Geriye kaldı artık kasmamız gereken 203 kupa. Tabii ki sırada şimdi 800 kupamız var. Evet, sağ tarafımızda bir tane yük var bakalım. Seri bir şekilde yükleri toplayarak elimize başlayalım. Şimdi burada iki tane var mıdır hocam? İki tane var. Ben bir aksesuar basacağım. Evet tamam, birisi yok. En azından bundan bir emin olalım yani. Birisine bayılmak istemiyorum çalının içerisinde. Hayda, Mortis Dynamike'ı kesti ulan. Dynamike'ı. Haydi Mortis de bayıldı. <laughs> İntikam seri alındı. Hocam ikisini de ben kesecektim. Niye kesiyor? Hayda. Oğlum ne dönüyor lan bu elde? Ne çabuk ölüyor millet. Colt nereye attın? Kara delik. O nasıl nick dostum? Nereye attın dostum sen onu ya? Öyle bir ulti mi var ya? Tamam, bu da bayıldı. Teşekkür ediyoruz. Colt'a buradan teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını dileyip ona da lobiye doğru bir yavaştan gönderiyoruz. Savaşçı mı o? Savaşçı. Yukarıda ne var savaşçı? Kime sıkıyorsun bakalım? Yukarıda iki kişi var galiba sen. Oğlum Dino Piper. Yani nasıl bir üçlü kaldı? Elde Alli yok. Kanka seni kesmek zorundayım. Çok üzgünüm. Böyle şu Piper'ı da kesip artık birinciliğimizi ilan edelim. 800 kupanın üstünde de yani bunu da yapmamız gerekiyor. Alli çok güçlü çünkü zaten. Böyle bir zıpladık. Piper zıplamıyor musun? Ha tamam. Onu bekliyordum ben de dostum. Hop şöyle bir tane daha zıplıyorum ve 200 kupanın üstünde de yine galibiyetimizi almayı başardık. Sırada 900 ve 1000 var. Alt taraftan başlattı bakalım bizi. Elimizde 3 tane Edgar var arkadaşlar. Maşallah dostlar. Bu kadar Edgar fazla değil mi ya? Tamam, o yükü o alsın. Başlangıçta ben VS'ye girmem hocam. Hemen bu yükümü buradan alırım. Sanırım bizi peşliyor gibi bir havası var. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Şimdi aksesuarı bir açtım ben. Böyle bir vurdum. Ama o aksesuar attı lan adam. Onu beklemiyordum. Onu beklemiyordum dostum. Şimdi kaçtı, tamam, güzel güzel. Kaçması güzel oldu. Ama yani yükleri alamadık abi. Edgar bizim sayemizde bayıldı. Buradaki kutu gitti. Hoş bir başlangıç yapamadık. Bence çok güzel bir başlangıç değil. Selam Crow, merhaba. Tamam, senin orada olduğunu doğrulamış olduk da şimdi solda falan var mı abi? Oo, bazlama var. Bazlama. Ne haber bazlama? Beni gördün mü? İlk mermi değmedi ya, bayılacağım sandım. Vallahi korktum orada da bir. Tamam, ucundan yırttık arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bir tane ultimiz var. 3 tane yükümüz var. Şöyle bir ortada biri var. Sağda adam var. Bizim Crow'o. O Crow'a gitmemi gerektirecek şu anda bir şey yok. Aynen. O beni biliyor bu arada. Az sen kimle oynuyorsun ya sabahtan beri? Bir şeyler yapıyorsun sen burada ama seni de bir çözebilmiş değilim. Garip hareket. Ayda. Varmış lan adam burada. Ne yapıyorsun sen burada dostum? Crow peşliyor abi. Edgar çok dert değil. O Crow bayılmak istiyor. Ya açıklaması bu. Şimdi seni bir yeme vakti gel şak. Zıplasın o. Gaza attı kendini, öldü o bu arada. <laughs> Aldık eli arkadaşlar bu arada ya. Biraz Bir saniye. Şak şak şak. Tamam, bu gitti hocam. Krovcuk kaldı sadece. Zıplasaydım mı? Şimdi zıpla. Okey. Açtım. Canı dolduracağım. Ultisi yok artık. İşim bitti dostum. Can ver artık bana. Artık bana bir can ver. Artık bana bir can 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 can. Şöyle bir şunu da bastım. Artık rushlamam lazım. Yapacak başka da bir şey yok. Güzel bir şekilde birinciliği aldık. Ve artık geldik en son kısmı arkadaşlar. Şu anda 993 kupadayım ve bu maçta da ilk 4'e girdiğimiz zaman yeterli oluyor sanırım. Tam olarak ilk 4'e girmem lazım. Kazanma serisi de olduğu için tam 1000 kupa olurum yani. 4, 3, 2 veya birinci olacağım. Lobiye döndüğümüz zaman da artı 1000 kupayı beraber göreceğiz. Bakalım, başladık elimize. Sağ üst taraftan başlattı bizi. İki tane sağda yük gördüm. Hemen onları gidip serisinden bir alalım. Daha sonrasında aşağıda bizim o çalıya doğru ilerleriz ya. Bizim mekan zaten orası. Bana serisinden şu yükleri ver abi. Şöyle şak. Şak, şunu da aldım, tamam. Şu aa, ne haber? Yok yok, orada kimse yok. Gel gel be gel. Korktu adam, gitti. Gördü mü beni acaba ya? Galiba gördü arkadaşlar. Neyse. Bir tane daha Colt var. Hocam iki tane Colt. Ne arıyorsunuz siz ya bu map'te? Hocam selamünaleyküm. Şu aşağıya bir girmek istiyorum da ben oradaki şeyleri aldınız, almamışsınız. Tamam, ben ona geldim. Ben ona geldim dostum. Beni bir sal Colt'um. Tamam. Ama birazdan geleceğim yanına, haberin olsun. Az sonra. Az sonra. Buraya geldi mi o? Selamünaleyküm. Yedik seni. Tamam, çok güzel. Bir kişiyi kestik arkadaşlar. Güzel bir başlangıç. Ultimize de yaklaşmış olduk. Ayıldı. Ayıldı hocam. O da gitti. Üstüne bir anda Edgar. Hop fake. Tamam, burada değil. Şuna şöyle bir yapmadık mı peki? Yapmadık. Tamam tamam. Çok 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 iyisin dostum. Harikasın. Bak çaktırmadan aşağıya doğru ilerliyor. Tipi kes ya. Geleceğim sana, geleceğim. Yapacak bir şey yok hocam. Ne işin var senin burada Colt'la ya? Hocam ne işin var? Ne işin? Bana onu bir söyle. Kesemedik yalnız. Ulti değdi kafamıza. Harikayız. Zorladı zorladı hocam. Biraz bana yaz. Bana yazar hocam bu. Bana yazar bu. Şak şak. Tamam, bir kişi daha kaldı. O da bayıldığı zaman zaten ilk dörtteyiz de. Alacağım lan seni. Hayda, bize nasip olmadı arkadaşlar. Bayıldı. Ne habersin? 6 tane yük engel yedik arkadaşlar. O zaman şöyle bir çarpı atıyorum engelin üstüne. Hatta sen bir ördeksin. <laughs> Var mı burada biri? Oyda hop bakkal spor. Ne oldu Baz? Ne oldu Baz, anlat bakalım. Tamam, çok güzel. Baz'ı korkutuyorum arkadaşlar. Selamun aleyküm. Sattım. Düşecek sandım, düşmedi. Tam dördüncü olmaya gerek yoktu son elde de, yapacak bir şey yok. Tam dördüncü olduk ya. Yani devam tuşuna basıyorum ve şu an 1000 oldu değil mi? Evet, hesaplamalarımız yanlış değil arkadaşlar. Şu anda lobiye döndüğüm zaman artı 1000 kupayı hiç alakası. 3 hafta sonra bir animasyon getirmeyi planlamadıysalar görmem gerekiyor. Basacağım. Uzatmıyorum ve basıyorum arkadaşlar. Şu anda lobiye döndüm ve Tamam, serinin sonuna geldik. Bir daha bu seriyi çekmiyorum arkadaşlar. Saatlerdir oynuyorum. Acemi Alli'yi niye gösteriyorsun bana? Çekil şuradan ya. Bu ne abi? Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey demiyorum. Zaten başından beri çıkmadığımı şu anda bu Alli şeyini yeni almamdan da anlayabiliyorsunuz aslında. Ama şimdi abi kayıtla beraber bu böyle olacaksa, ben maç kazanma görevini böyle yapacaksam ben artı bini bir daha hiçbir zaman göremeyeceğim ki. Bu serinin arkadaşlar galiba manasızlaştı. Bunu nasıl aşabilirim bilmiyorum. 50 maç kazan da bitmiş. Hatta bak 100 maç kazanı da bitiriyormuşum. 93 tane maç kazanmışım yani. 100 maç da bitiyormuş. Hani çok saçma oldu. Saatlerdir oynuyorum ben artı 1000'i görmemek için. Özellikle bu sefer star hediyelerini de ayarlamama rağmen böyle oldu. Bilmiyorum. Yorumlara siz yazın arkadaşlar. Seriye devam edelim mi etmeyelim mi? Yani gözükmeyecek çünkü galiba anladığım kadarıyla artık. Bu kayıtlar bu işi bozdu. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.